Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın bin iki yüz altmış sekizinci rivayeti Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayetlerini okuyoruz. Şöyle dedi Enes: Kâle dakhala aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekâle indena fe'arika fekâle indena fe'arika fecaat ummi biqarur biqaruratin fecealet teslitul araka fiha festayqaza nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ya umme Süleym ma hâzâ lezî tasna'in قالت هذا عرقك في طيبنا وهو من أطيب الطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ثابت: قال أنس بن مالك: ما شممت عبيرا قط ولا مسكا أطيب ولا مسست شيئا قط ديباجا ولا خزا ولا حريرا ألين مسا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ثابت: فقلت يا أبا حمزة ألست أن كأنك تنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكأنك تسمع إلى نغمته؟ قال نعم. قال بلى والله إني لأرجو أن ألقاه يوم القيامة فأقول يا رسول الله خويدمك. قال خدمته عشر سنين بالمدينة وأنا غلام ليس كل امرئ كما يشتهي صاحبي أن يكون ما قال لي فيها أف وما قال لي لما فعلت هذا وألا فعلت هذا. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yanımıza, bizim yanımıza geldi. Biz de biz de kaylule yaptık. Bu sırada biraz terledi. Annem de bir şişe getirip teri ona sıyırdı. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam de uyandı ve ey Süleym, ey Ümmü Süleym, bu yaptığın nedir dedi. O da bu senin terin, onu kokularımıza karıştıracağız. O kokuların en güzelinden, Allah'ın elçisinin kokusundandır dedi. Sabit Enes radıyallahu anh'ın şöyle dediğini rivayet etti. Resulullah Aleyhisselam'dan daha güzel ne bir koku ne de bir misk kokladım. Ondan daha yumuşak ne bir atlasa, ne ipekli bir elbiseye ve ne de bir ipeğe dokundum. Sabit Enes'e, ey Ebu Hamza, sen şimdi sanki Resulullah Aleyhisselam'a bakıyor da onun sesinin namesini işitiyor gibisindir, değil mi dedi. O da evet, vallahi ben onunla kıyamet gününde karşılaşıp ey Allah'ın elçisi, işte küçük hizmetçin demeyi umuyorum. Ben ona Medine'de çocukken on yıl hizmet ettim. Herkes benim dostumun Peygamber Aleyhisselam'ın istediği gibi olmuyor. O bana o süre içerisinde ne bir öf ne de niye böyle yaptın veya bunu yapmadın da demedi Aleyhisselam. Bazı rivayetlerde Yaptığım her iş dostumun istediği şekilde olmuyordu diye geçmektedir. Hadisimizi aynı zamanda İmam Müslim de rivayet etmiş. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. قال إني لأسعى في الغلمان يقولون جاء محمد فأسعى فلا أرى شيئا ثم يقولون جاء محمد فأسعى فلا أرى شيئا حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحبه أبو بكر الصديق فكنا في بعض خراب المدينة ثم بعث رجلا من أهل البادية ليؤذن, ليؤذن بهما الأنصار فاستقبلهما زهاء خمسمائة من الأنصار حتى انتهوا إليهما فقالت الأنصار انطلقا آمنين مطاعين فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه بين أظهرهم فخرج أهل المدينة حتى إن العواتق لفوق البيوت يتراءين يتراءينه يقولن أيهم هو أيهم هو قال فما رأينا منظرا شبيها به يومئذ. قال أنس فلقد رأيته يوم دخل علينا ويوم قبض فلم أرى يومين شبيها بهما. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye geleceği zaman ben çocukların arasında koşuyordum. Onlar Muhammed geldi diyorlardı. Ben de o tarafa koşuyordum ama bir şey göremiyordum, görmüyordum. Sonra tekrar Muhammed geldi diyorlardı. O tarafa koşuyordum ama bir şey görmüyordum. Nihayet Resulullah Aleyhisselam ve arkadaşı Ebu Bekir As-Sıddık radıyallahu anhuma geldiler. Biz de Medine'nin bazı harabelerinin yanındaydık. Sonra o ikisi çöl ahalisinden birisini onların geldiklerini bildirmeleri için Ensar'a gönderdi. O ikisini Ensar'dan yaklaşık beş yüz kişi beş yüz kişi karşılayıp o ikisinin yanına vardılar. Ensar da ikiniz de Ensar da ikiniz de güvende ve itaat edilmiş kimseler olarak geçin dediler. Efendimiz Aleyhisselam ve arkadaşı onların arasında ilerledi. Hatta cariyeler evlerin üzerine çıkıp onu görmeye çalışıyor ve o hangisi, o hangisi diyorlardı. O günkü manzaraya daha önce hiç tanık olmamıştık. Enes radıyallahu anh şöyle devam etti. Onun bizim yanımıza geldiği günü de ve vefat ettiği günü de gördüm. O iki güne benzeyen başka bir gün daha görmedim dedi. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle khadamtu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem zâte yevmin hatta izâ ra'aytu enni kad feragtu min hidmetih qultu yaqilu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feharajtu فإذا غلمة يلعبون فقمت عليهم أنظر إلى لعبهم فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم دعاني فبعثني إلى حاجته وكان في فيء حتى أتيته وأبطأت على أمي على أمي الحين حين الذي كنت آتيها فيه فقالت ما حبسك؟ قلت بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حاجته. قالت ما هي؟ قلت هو السر لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت احفظ على رسول الله صلى الله عليه وسلم سره. قال فما حدثت بتلك الحاجة أحدا من الناس ولو كنت محدثا بها أحدا حدثتك بها. Hadisimizi bize Sabit rivayet ediyor. Enes radıyallahu anhu'ya kırk yıl talebelik yapmış birisi. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'a bir hizmette bulundum. Ona olan hizmetimi tamamladığımda nasıl olsa Resulullah Aleyhisselam kaylule yapar deyip çıktım. Bir de baktım ki çocuklar oyun oynuyorlar. Onların başına dikilip onların oyunlarını izledim. O sırada Resulullah Aleyhisselam gelip onlara selam verdi. Sonra da beni çağırdı. Beni bir ihtiyacından dolayı bir yere gönderdi. Öğleden sonra gölgenin çıktığı vakitte onun yanına geldim. Annemin yanına ise her zamankinden daha geç gittim. O da seni ne alıkoydu diye sordu. Ben de Resulullah Aleyhisselam beni bir ihtiyacı için bir yere gönderdi dedim. O da nedir o dedi diye sordu. Ben de Resulullah Aleyhisselam'ın sırrıdır, söyleyemem dedim. O da Resulullah Aleyhisselam sırrını muhafaza et dedi. Bu ihtiyacı insanlardan hiçbir kimseye bildirmedim. Eğer onu bildirecek olsaydım onu sana, Sabit'e bildirirdim. Yine Sabit'ten gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle bir, Enes şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem آتي باب الجنة يوم القيامة فأستفتح فيقول الخازن من أنت فأقول محمد قال فيقول بك أمرت لا أفتح لأحد قبلك. Kıyamet gününde cennetin kapısına gelir ve kapının açılmasını isterim. Oranın bekçisi Hazin sen kimsin diye sorar. Ben de Muhammed'im derim. O da senden önce kimseye açmamakla emrolundum der. Yine Enes'ten gelen rivayette şöyle dedi. Ba'ase Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buseysete aynen yanzuru ma sana ma sana'at iru Ebi Sufyan فجاء وما في البيت أحد غيري وغير رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا أدري ما استثني ما استثنى بعد نسائه قال فحدثه الحديث قال فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فتكلم فقال إن لنا طالبة فمن كان ظهره حاضرا فليركب معنا فجعل رجال يستأذنونه في ظهرانهم في في علو المدينة فقال لا إلا من كان ظهره حاضرا. Resulullah Aleyhisselam Büseyse'yi Ebu Sufyan'ın kervanın, kervanın ne durumda olduğuna bakması için casus olarak gönderdi. Evde benden ve Resulullah Aleyhisselam'dan başka kimse yokken geliverdi.
Ravi Resulullah Aleyhisselam bazı hanımlarını da bundan istisna etti mi bilmiyorum dedi. Resulullah Aleyhisselam durumu bildirdi. Resulullah Aleyhisselam, Resulullah Aleyhisselam'a durumu bildirdi. Resulullah Aleyhisselam da çıkıp konuştu ve bizim bir ihtiyacımız var. Her kimin bineği hazırsa benim binip bizimle gelsin dedi. Bazı adamlar Medine'nin tepesinde bineklerini hazırlamak için ondan izin istemeye başladılar. O da hayır, yalnızca bineği hazır olan gelsin dedi. Resulullah Aleyhisselam ve ashabı ayrıldılar. فَجَعَلَ رِجَالٌ يَسْتَأْذِنُونَهُ فِي فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه حتى سبقوا المشركين إلى بدر وجاء المشركون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا أحدا منكم إلى شيء حتى أكون أنا دونه فدان المشركون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض قال يقول عمير بن حمام الأنصاري يا رسول الله جنة عرضها السماوات والأرض قال نعم قال بخ بخ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يحملك على قولك بخ بخ قال لا والله يا رسول الله إلا رجاء أن أكون من أهلها قال فإنك من أهلها قال فأخرج تمرات من قرنه فجعل يأكل منها ثم قال لئن أنا حييت حتى آكل تمرات هذه إنها لحياة طويلة قال فرمى بما كان معه من التمر ثم قاتلهم حتى قتل رحمه الله. Resulullah Aleyhisselam ve ashabı ayrıldılar ve Bedre müşriklerden önce vardılar. Ardından müşrikler de geldi. Resulullah Aleyhisselam ben kendisine bildirilinceye kadar içinizden hiçbir kimseyi öne geçirmeyin dedi. Müşrikler yaklaştı. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam genişliği gökler ve yer kadar olan cennete kalkın ya da koşun dedi. Ömer bin Humam el-Ensari, Humam el-Ensari, ey Allah'ın elçisi, genişliği gökler ve yer kadar olan cennet mi diye sordu. O da evet dedi. Peygamber Efendimiz şey, Ömer ne iyi ne iyi dedi. Resulullah Aleyhisselam ne iyi demene sebep olan şey nedir diye sordu. O da vallahi ey Allah'ın elçisi, oranın ehlinden olma ümidinden başka bir şey değil dedi. Resulullah Aleyhisselam sen oranın ehlindensin dedi. Torbasından birkaç hurma çıkarıp yemeye başladı. Sonra da şayet ben bu hurmalarımı yiyinceye kadar yaşasam bu bile kesinlikle çok uzun bir hayattır dedi. Ve yanındaki hurmaları atıp öldürülünceye kadar onlarla savaştı. Allah ona rahmet etsin.
Enes bin Malik radıyallahu anhu şöyle dedi. لَقَدْ رَأَيْتُ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem el-hallâku yahlikuhu ve atafe bihi ashabuhu fema yuridun en teqa'a şa'ratun illa fi keffi raculin. Resulullah Aleyhisselam'ı berber tıraş ederken gördüm. Ashabın etrafında dolaşıyorlar ve her bir kılın bir kişinin avucuna düşmesini istiyorlardı. Yine Enes'ten gelen bir rivayette şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ sallel gadâte câe khadamul medîne biâniyetihim fîhel mâ femâ yu'te bi inâin illâ gamese yedehu fîhî ve rubbeme câ'ûhu fil gadâtil bâride feyagmisu yedehu fîhâ. Resulullah Aleyhisselam sabah namazını kıldığında Medine'nin hizmetçileri su dolu kaplarını teberrük için Peygamber Efendimiz'e getirirlerdi. Resulullah Aleyhisselam getirilen her bir kaba elini daldırırdı. Bazen ona sabahın soğuk vaktinde gelirler. O da o kaplara elini daldırırdı. Enes radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tu'cibuhu ru'ya el-hasene ve kâne fîmâ yekûl hel ra'a ahadu minkum ru'ya fe izâ ra'a er-raculu ellezî lâ ya'rifuhu se'ele anhu fe in uhbira anhu bima'rufin kâne a'cebe li ru'ya kâle fecâet imra'atun فقالت يا رسول الله رأيت في المنام كأني أخرجت فأدخلت الجنة فسمعت وجبة ارتجت لها الجنة فإذا أنا بفلان ابن فلان وفلان ابن فلان حتى عدت اثني عشر رجلا وقد بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية قبل ذلك فجيء بهم عليهم ثياب تلس تشخب أوداجهم فقيل لهم اذهبوا بهم إلى نهر البيذخ فغمسوا فيه فخرجوا وجوههم كالقمر ليلة البدر. قالت وأتوا بكراسي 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 من ذهب فقعدوا عليها وجيء بصحفة من ذهب فيها بسر فأكلوا من بسر ما شاءوا فما يلقبونها لوجه إلا أكلوا من فاكهة ما شاءوا. قالت يا رسول الله وأكلت معهم فجاء البشير من تلك السرية فقال يا رسول الله كان كذا وكان كذا وأصيب فلان وفلان حتى عد اثني عشر رجلا. قال علي بالمرأة فجاءت فقال قصي رؤياك على هذا. فقال الرجل هو كما قالت أصيب فلان وفلان.
Enes diyor ki güzel rüya Resulullah Aleyhisselam hoşuna giderdi. Bazen sizden rüya göreniniz oldu mu diye sorardı. Eğer tanımadığı bir kimse görmüşse o kişi, o kişi hakkında sorar. Eğer o kişi hakkında güzel bir şey söylenirse onun rüyası hoşuna giderdi. Bir keresinde bir kadın gelip ey Allah'ın elçisi, ben rüyamda sanki çıkarılıp cennete konuldum. Cennetin hareket ettiği bir gürültü duydum. Bir de baktım ki filan oğlu filan ve filan oğlu filan karşımda. Kadın on iki kişiye kadar saydı. Resulullah Aleyhisselam da bundan önce bir müfrezeyi cihat için göndermişti. Kadın devam etti. Onlar üzerlerinde tozlu elbiselerle boyunlarındaki damarlarından da kanlar fışkırdığı halde getirildiler. Onlara bunları Beyzah nehrine götürün denildi. Onlar oraya sokuldular. Sonra da yüzleri dolunay gecesindeki ay gibi parlak bir şekilde oradan çıktılar. Onlara altın koltuklar getirdi. Onlar da o koltuklara oturdular. İçinde ham hurma bulunan bir bir kap getirildi, getirdiler. Diledikleri kadar o hurmalardan yediler. O kabın hangi yüzünü çevirseler ondan diledikleri kadar meyve yediler. Ey Allah'ın elçisi, ben de onlarla beraber yedim dedim, dedi. Akabinde Beşir o müfrezeden gelip ya da müjdeci, ey Allah'ın elçisi şöyle şöyle oldu, filanca ve filanca da öldürüldü diyerek on iki kişiye kadar saydı. Resulullah Aleyhisselam kadını bana getirin dedi. Kadın geldi, rüyanı buna anlat dedi. Adam da aynı bu kadının dediği gibi, adam da aynı bu kadının dediği gibi oldu. Filanca ve filanca öldürüldü. Demek ki on iki tane sahabi şehit oluyor ve cennete giriyor. O kadına da bu rüya gösterilmiş. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onları güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullah.